Rüyada ölüm görmek pek çok kişi için korkutucu bir deneyimdir. Ancak bu rüyalar genellikle düşündüğümüzden çok daha derin anlamlar taşır. Peki, rüyada ölüm görmek gerçekten ne ifade ediyor? Ölüm rüyaları aslında bir şeyin sona erdiğini ve yeni bir başlangıcın habercisi olduğunu ifade eder. Bu, hayatınızda büyük bir değişikliğe hazırlandığınızın bir işareti olabilir. Ölüm sona erme olduğu kadar yeniden doğuşu da temsil eder. Bu yüzden bu rüyaları olumsuz değil, bir dönüşüm mesajı olarak değerlendirmek gerekir. Kendi ölümünüzü görmek genellikle kişisel bir değişim ya da dönüşüm sürecine işaret eder. Eski alışkanlıklarınızı bırakıyor, kendinizi yenilemeye hazırlanıyor olabilirsiniz. Bu rüya eski siz yerine yeni bir siz inşa ettiğinizi gösterebilir. Eğer rüyanızda bir yakınınızın öldüğünü gördüyseniz, bu rüya iki anlama gelebilir. Birincisi, o kişiyle olan ilişkinizde önemli bir değişiklik yaşanabilir. İkincisi, bu kişi sizin için çok önemliyse, onunla ilgili bir endişeniz bilinçaltınıza yansımış olabilir. Rüyada ölüm görmek, aynı zamanda psikolojik olarak bilinçaltınızda bir şeyleri bırakmanız gerektiğini işaret edebilir. Belki sizi aşağı çeken bir alışkanlık ya da bir düşünce tarzından kurtulmanız gerekiyordur. Manevi açıdansa ruhsal bir yenilenme yaşıyor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rüyada ölüm görmek korkutucu bir olaydan çok bir mesajdır. Hayatınızdaki değişimleri anlamaya çalışın ve bu rüyaları bir fırsat olarak değerlendirin. Daha fazla rüyatabiri ve bilinçaltı yolculuğu için kanalımıza abone olmayı ve kendi rüya deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.